Şah, Allah Allah, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Horasan ereni, kudretli pirim, Musa-i Kazım'ın neslidir velim. Mahmudul Kebir, ulu bergüzarım, bergüzar pirim, sen sefa geldin. Aşkın dolusunu içtik ezelden, Seyyid Derviş Gevr ulu pirimden, mahrum eyleme bizi kereminden, Derviş Gevr pirim, sen sefa geldin. Adıyaman'ı mekan eyledin, cümle alem bilir kerametin. Derviş Beyaz lakabın heybetin, Derviş Beyaz pirim, sen sefa geldin. Velilik, pirlik şanına geldi. Akgevri aşiyan eyledi. Taliplerin yolun gözledi. Derviş Gevr pirim, sen sefa geldin. Kerametin senin yücedir pirim. Seyyid Derviş Beyaz ulu erim. Sofran nurdan miski amberim. Derviş Beyaz pirim, sen sefa geldin. Torunun Hasan her daim ağlar. Elini göğsüne aşk ile bağlar. Kerbela ciğerimi her daim dağlar. Derviş Gevr pirim, sen himmet eyle. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Yüce Pir, ya Yüce Nur, ya Ceddim Seyyid Derviş Gevr, Seyyid Derviş Beyaz, sen bizlerin yolumuzu yolsuza, işimizi arsıza, nursuza, pirsize, dermansıza, çaresizliğe uğratmayasın. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.